Burası soğuk. He, ayağın gitti. Yayın gitti vallahi. Niye dondu ben de bilmiyorum. Aha bak nasıl donuyor. Belaya düştün he. Ne yapak? Kız ben donuyum, niye donuyum? Donmadın. Donmuşum. Donmayayım. Yo yayını va. Ha, tamam.
Dedi bu bıçaklara bir şey olursa.
Getirin. Odur ha kızlar getirin ama elinizi kesmek yok. Allah için elinizi kesmeyin ha. Vallahi elhamdülillah çok şükür. Burası Adabak köyüdür ablacığım.
Yenge canlı yayınını basalım.
Allah için basmayın. Basacak.
Domateslerle vuralım seni.
Basacağınıza gelin yardım edin.
Vallahi yenge yardım edemeyiz, yoruluruz.
Sen alma.
Güzel mi? <laughs>
Elinizi kesmek, elinizi kesmek yok. Sonra da katil olur.
Ne yapacağız?
Kısmeti açısın.
Ne bunu değil.
Abiyle küçük küçük doğrayın canım.
Baba biraz.
Valla ben seni on kere üflesem de boştur, sen evde kalmışsın.
Ne ne? Baba bunu küçük. Böyle yapacağız.
Hı hı. Yemekte makarna vardı. Yayın donayım mı donmayayım mı? İnşallah, inşallah ablam inşallah. Gerçi yirmi üç, yirmi üç yaşındayım. yirmi dörtüme az kaldı. Oha mı dediniz? Ben kaç göstereyim?
on dokuz falan. yirmi. Yok.
Ben yirmi dört olacağım ha.
Genç.